Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Fakat başlamadan önce bakın dünkü videomda Auction Coin'i sizinle paylaşıp ne demiştim? Direnç kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştim ve ardından bir gün içerisinde şu şekilde hemen gösterecek olursam Auction ne yaptı burada? Direncimizin üzerinde tutundu ve bir gün içerisinde yüzde on dört yükseldi. yüzde on dört. Yine üç gün önceki videomda yirmi beş Eylül LEVER Coin için ne demişiz burada? Bu bölgeye gelirse destekte alımın yapılabileceğini, bakın destekten alımın yapılabileceğini söylemiştik. Dirence kadar gelmesiyle beraber yüzde on sekiz kazandıracağını LEVER için söylemiştik. Sonrasında LEVER bize ne kadar kazandırdı? üç gün içerisinde tam yüzde yirmi altı kazandırdı. yüzde yirmi altı. Bu da gerçekten güzel. Bakın son bir haftadır evet altcoin'ler gerçekten güzel bir şekilde yükseliyor. Ne-, neyse ki bu altcoin fırsat, fırsatlarını kaçırmadan hepsini yakaladık. Son bir haftada gerçekten güzel karlar elde etmeye devam ettik. Güzel karlar elde ettik. Şu anda önemli olan şey bu elde ettiğimiz karları tekrardan kaptırmamak. Bakın gerçekten dediğimiz gibi son bir haftadır gerçekten güzel kazandık. Fakat önemli olan şey bunları tekrardan geri kaptırmamak. Bu sebeple, bu sebeple işlem yapacağımız her altcoin'in, her işlemin altına mutlaka stop loss koymanız gerekiyor. yüzde beşlik stop loss'tan, e, stop olduktan sonra ne yaparız? Zarardan sonra çıkmış oluruz. Bu kadar basit. E, dediğim gibi bu önemli bir nokta. Bunun dışında e, Bitcoin'e ve diğer altcoin'lere geçmeden önce bazı arkadaşlarımızın analizini yapmamı istediği altcoin'ler var. Hep birlikte bunlara bakalım. Sizin de böyle analizini yapmamı istediğiniz coin'ler varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. İlerleyen videolarda bunlara da bakarız. Bugün bakacağımız ilk coin C R V. C R V'den daha önceden bahsetmiştik bakın. Demek ki videoları çok dikkatli bir şekilde takip etmiyorsunuz. Çünkü daha bir önceki videomda veyahut iki gün önceki videomda C R V'den bahsedip ne demiştik? Direnç kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştik. Yani bu yatay destekte alım yapılabilir. Desteğin altına stop loss konularak. Şu an destek bölgesi, bölgesine tutunarak ne yapıyor? Şu şekilde yükselişler, düşüşler. Destek bölgesinden C R V e, benim nezdimde değerlendirilebilir. C R V'yi bu şekilde takip edebilirsiniz. Yine bakmamı istediğiniz bir diğer coin A C X. A C X'e bakacak olursak şu şekilde ne yapmış burada bakın. Ters bir flama var burada. Ters bir bayrak formasyonu. Ters bir bayrak formasyonu genellikle neyin habercisi? Bir düşüşün daha habercisi. Şayet buradaki yatay desteğimiz, pardon, şayet buradaki yatay desteğimiz A C X'te kırılırsa bakın buradan artık Allahu Ekber diye aşağı düşeriz. Fakat, fakat bizim şöyle bir düşen trendimiz de var. Düşen trendimiz de var ve bu düşen trend kırılımı gerçekleşirse hedefimiz neresi olur? sıfır nokta yirmi bir bölgesi olur. sıfır nokta yirmi bir bölgesi.
Ve bu gerçekleşse dahi ters flama formasyonu bozulmadığı anlamına gelir. Bakın direnç kırılımıyla beraber yapacağı hareketi size söylüyorum. Muhtemelen şöyle bir hareket, ardından tekrardan düşüşe geçer. O yüzden A C X'i bu şekilde takip edebilirsiniz. Şu an tam olarak ara bir bölgede herhangi bir işlem yapılması için uygun değil. Aşağı doğru kırılım gerçekleşirse veyahut yukarı yönlü kırılım gerçekleşirse o zaman bir alım yapılabilir. A C X'te bunu tekrardan güncelliyor oluruz. Problem yok. Bunun dışında T R B'yi güncelleyelim. T R B hatırlayacak olursanız daha önceden burada, burada sizlerle paylaşıp paylaşmıştık. Sonrasında ne kadar yükseldi? yüzde doksan altı. Ki bundan önce, bundan önce tam olarak burada paylaşmıştım. Buradaki yüksek, e, yükselişe bakacak olursak da yüzde yüz seksen beş. Şu anda T R B ne yapıyor? Bu yaşadığı yükselişten sonra bir geri çekilme işi yok ki artık geri çekilmesi gayet normal. E, şu şekilde bizim burada desteğimiz var. İlk tutunacağı bölge, ilk e, tutunacağı bölge kırk dokuz kırk dört nokta seksen dokuz. Bakın bu bölge bir destek olarak çalışacaktır. Lakin bu bölgede kırılırsa o zaman otuz yedi nokta yirmi altıya kadar düşebiliriz. Bu bölgeye geldi. Neler yapılabilir T R B için? Destek bölgesine geldiği için buradan ufak bir alım yapılabilir. Çünkü epeyce şişmiş bir coin. Artık bunda çok fazla alım yapmak pek akıl kârı değil. Bunun bilgisini de sizinle paylaşayım. Lakin e, buraya gelirse ufak bir alım yaparsınız. Altına stop loss koyarak beklersiniz. Stop olursa bir alttaki desteğe iner. Stop olmazsa zaten buradan tekrardan güzel bir yükseliş T R B'de gelir. T R B'yi bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında e, şöyle Bitcoin'e bakalım. Bitcoin buradaki direncimize, e, direncimizi zorluyor. Bahsettiğimiz gibi kıramadı. Şu şekilde direnci kıramazsa tekrardan hedefi yirmi beş bin beş yüz dolarlar olacaktır. Ara desteğimiz var yirmi altı bin e, dolar civar, civarlarında, yirmi altı bin dolar civarlarında. Bu bölgede, bu bölgede tutunabilir yirmi beş bin dolara gelmeden. Lakin şu anda önemli olan bir bölge var ki bu direnç kırılımı. Bu direnç kırılımı gerçekleşmeyene dek herhangi bir işlem açılmasının e, yanlış olduğunu düşünüyorum. Ha, aşağı doğru da düşebilir. Bunun düşüncesiyle bir short işlem açılabilir mi? Evet, açılabilir lakin birazcık daha riskli olacaktır. Çünkü yirmi altı binde bizim bir desteğimiz var. Buraya da tutunma ihtimali var. Ee, bunun dışında buradaki grafikten de konuşalım. Yükselen trendimiz var. Yükselen trendimiz denene denene ne oluyor Bitcoin? Yükseliyor. Kırılımı gerçekleşirse biliyoruz ki hedefimiz yirmi iki bin yirmi bin dolarlar olacak Bitcoin'de. Bunun dışında vakit kaybetmeden bugünkü altcoin'lerimize de geçelim. Bugün sizlerle paylaşacağım ilk altcoin Bake. Bake Coin'e bakacak olursak hemen burada bizim bir yatay direncimiz varmış. Gelmiş, kırmış, yükselmiş, gayet güzel. Tekrardan altına inmiş ve şu an tekrardan kırılım gerçekleşiyor. Mum kapanışıyla beraber Bake Coin için stoplu bir şekilde alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Gerçekten tekrardan güzel yükselişler gelebilir. İlk etapta yine bize yüzde on üç kazandırması Bake Coin'in muhtemel. Bu sebeple Bake Coin'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında Belcoin.
Belcoin'i hatırlayacak olursanız ne demiştik? Bakın buradaki düşen trendin kırıl-, kırılmış olduğunu ve yatay destekte alımın yapılabileceğini söylemiştim. İlk hedefimizin büyük çene gelen düşen trendimizin tepesi olduğunu da söylemiştim. Sonrasında gerçekleşen yükseliş yüzde on beş Belcoin'de. Gerçekten güzel kar elde ettik. Hedefimiz, ilk hedefimiz burasıydı. İkinci hedefimiz neresi peki? Ne demiştik? Bu düşen trendimiz, bu büyük çene gelen düşen trendimiz de kırılırsa o zaman hedefimiz sıfır nokta seksen olacağını söylemiştik. Bakın artık burada bir kar realizasyonu yapmanız gerekiyor. Burada artık karınızı almanız gerekiyor. Bir parça karınızı aldınız, gayet güzel. Diğer yarısıyla ne yapacaksınız? Devam edeceksiniz. Stopunuzu tabii ki yukarı taşıyarak ne yapacaksınız? Devam edeceksiniz. Çünkü e, buradaki düşen trendimiz de kırılıyor. Şöyle günlük grafikte bakacak olursak çok daha net bir şekilde görünecektir. Buradaki düşen trendimiz de kırılırsa o zaman ne yapar Bitcoin? Daha da yükselir. Lakin şu anda tam olarak dirençte olduğumuz için mutlaka ama mutlaka kar almanız gerekiyor. Ardından burada gerçekleşecek mum kapanışlarıyla beraber Belcoin nereye kadar gelecektir? sıfır nokta seksenlere kadar gelecektir. Belcoin'i bu şekilde takip edebilirsiniz. Zaten güzel kazandık. Kazandığımızı geri vermeyelim. Karınızı alın, stopunuzu yukarı taşıyın. Kafanız rahat olsun. Belcoin'de devam edebilirsiniz. Bunun dışında güncelleyecek ola, e, güncelleyecek olacağımız altcoin'ler var mı? Pendle, Pendle'a bakalım. Pendle için dün ne demiştik bakın. Pendle için dün yine hatırlayacak olursanız dünkü videomu izlediyseniz şu an en kötü ihtimalle yüzde dörtlük kar, kardasınız bakın en kötü ihtimalle. Çünkü Pendle için dün yatay destekte olduğunu ve muhtemelen düşen trendimizin tepesine kadar geleceğini söylemiştik ki aynen gerçekleşti. yüzde dört Pendle'da da indirdik cebe, gayet güzel. Yüksel, düşen trendimiz devam ediyor Pendle'da. Bu düşen trend kırılımıyla beraber Pendle güzel yükselişler elde edebilir, bilginiz olsun. Lakin dünden bugüne yüzde dört zaten kazandık. Gayet güzel. Bu tarz fırsatlar gelmeye devam edecek. Gelmeye devam ettikçe de bunları sizlerle paylaşıyor olacağım. Pendle'da bu şekilde takip edebilirsiniz. Yine M K R Coin direnç kırılımıyla beraber yükseleceğini söylemiştik. yüzde yirmi bir. Harika. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.